Evet, Dragon Age Veilguard'ı isterseniz bir de benden dinleyin. Bakalım oyun nasıl olmuş.
I knew him as Solas. Smart, thoughtful, loved to hear himself talk. But long ago, he had a different name. The Dreadwolf, ancient elven god of lies, or heroic rebel against tyranny, depending on which story you believe. In his desperate fight against the corrupt elven gods, Solas imprisoned them, creating a veil that split our world from the raw magic of the Fade. He had won. But the veil cost the elves everything. Their magic, their freedom, even their immortality. Now, Solas wants to tear down that veil and undo the damage he caused, even if that means our world has to burn. Somebody's got to stop him. And that's where you come in.
Herkese merhabalar, Patsuan TV'ye hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugünkü videoda Dragon Age evreninin son çıkmış oyunu Dragon Age Veilguard'ı inceleyeceğim. Genel olarak çok eğlendim ben. Böyle gece gündüz hikaye aklımdaydı. Acaba nasıl devam edecek diye böyle sabırsızlanıyordum. Böyle 20-25 gün geçti ve oyunu nihayet bir tur bitirebildim. Bu sırada sürekli sizlere anlatabilmek için sürekli böyle notlar çıkarıyordum. Oyunun seri videosunu da yapmayı düşünüyorum. O seri videosunu yaparken de o notlarımdan yine bahsedeceğim. Bu arada konuya iyice girmeden altını çizmek istiyorum. Bu video Dragon Age oyunlarını daha önceden oynamış olan ve hikayeyle ilgili az çok bir şeyler bilen, bundan sonrasıyla ilgili neler beklemeliyimi düşünenler için. Eğer oynanış nasıl falan diyorsanız belki de bu video sizin aradığınız video olmayabilir. Ben serime başlamadan önce bir tur bitirmenin bana neler kattığını size anlatmak istedim. Sonra da seri sırasında zaten hikayeyi size Türkçe bir şekilde açıklaya açıklaya gideceğim. Dragon Age Inquisition'ı oynarken daha yakın zamanda bitirdik onu biliyorsunuz. Böyle elimden geldiğince çevirmeye çalışmıştım. Bu sefer daha azimli olmak istiyorum. Bakalım <laughs> başarabilecek miyim? Olabildiğince her şeyi çevirmek istiyorum. Böyle İngilizce Türkçe karışık da gitmek istemiyorum aslında. Bazı terimleri Türkçeleştirebilirim ama mesela Darkspawn'u Darkspawn diyeceğim yani hani o yaratıklara başka isim bulmakla uğraşmak istemiyorum açıkçası. Böyle çok aklımda kültleşmiş şeyler var. O terimler dışında herhalde Türkçe konuşacağım, Türkçe'ye çevireceğim olabildiğince. Bu oyunda yani film gibi olduğu için böyle başka karakterlerle olan iletişimimiz çok önemli. Beni de en çok saran kısmı aslında.
O yüzden o karakterlerin gelişimiyle ilgili Türkçe olarak gördüğümüzde daha böyle derinlemesine hikayeyi anlayabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü dördüncü oyun özellikle inanılmaz karakter tabanlı bir oyun yapmışlar. Yani hani Veilguard olarak isminin değiştirilmesinin nedenini anladım yani. Önceden çünkü Dragon Age 4 ile ilgili bir Dreadwolf'un ilk trailerının çıktığı zamanda, ilk böyle ön gösteriminin yapıldığı zamanda ve hani baş kötü bir karakterimiz var Dreadwolf ve ona karşı duracağız. Belliydi zaten bu 3. oyunun sonundan da. Ama Veilguard yapınca Veilguard ne? Veilguard ne oluyor falan diye düşündüm ve anladım ki Veilguard yanımızdaki kankalarımız. <laughs> Ekip üyeleriyle beraber kurduğumuz ekibe Veilguard deniyor ve bu ekibin siz de dahil hepsinin bir arada beraber çalışarak böyle hani dünyayı kurtarması gibi bir durum söz konusu. Tabii her Dragon Age oyununda bir tık bundan vardı yani nesi farklı diye soracak olabilirsiniz. Herhalde en güçlü hissettiğim şey şu: ana karakterimize çok fazla kıyak geçilmemişti bu sefer. <laughs> Normalde 3. oyunda biraz fazla kıyak geçilmişti. Hani biraz fazla güçlerimiz vardı bence. Fazla fazla yetenek elde etmiştik. Hani bu oyunda da ana karakterimiz böyle nedensiz bir şekilde çok daha güçleniyor oyun içinde. O biraz hani saçma olmuş diye de düşünebilirsiniz aslında. Ama baştan böyle aa sen de bu olduğu için böyle çok güçlendin falan gibi hiçbir şey yok bu sefer. Bayağı doğal, herhangi bir alelade bir karakteriz. Yani herhangi bir noktadan olabiliriz. Thedas kıtasının kuzeyindeyiz bu sefer. Kuzeydeki herhangi bir insanız ya da Qunari'yiz ya da cüceyiz ya da elfiz ve başımıza açtığımız belayı ve dünyanın başına açtığımız beladan dünyayı kurtarmak için çabalayacağız. Yani genel olarak çok umurunuzda olur mu bilmiyorum ama 10 üzerinden böyle bir 8-9 falan verdim oyuna ben yani. Ben bayağı sevdim, evet. <laughs> Yani alırsanız pişman olmayacağınızı düşünüyorum. Aksiyon oynamayı seven, RPG oynamayı seven insanları da çok tatmin edeceğini düşünüyorum. RPG konusunda aklınıza gelen işte ne bileyim silah falan ayarlamak falandıysa çok öyle bir şey de yok aslında. O kadar sizi boğan bir oyun değil. Yani düşünmeden de rahat rahat oynayabiliyorsunuz. Belki ben kolay modda yaptığım için öyle olmuş da olabilir. Ama neyse, çaktırmayın. <laughs> Bu arada bu videonun şöyle bir farkı olacağını da düşünüyorum. Bu yorumlarım benim ileride kendim için de değişecektir diye düşünüyorum. Çünkü daha önce hiçbir inceleme videosu izlemedim. Oyunun ön gösterimini, işte o trailer'ı izledim. Ondan sonra hiçbir şey izlemedim ve aklımda hani sıfır görüntü vardı. Sıfır spoiler aldım. Ve o sırada Dragon Age'in ilk oyununu oynadım. Üçüncü oyunun final videosunu da gördüyseniz oradan da bir sahne paylaştım hatta falan. <laughs> Bayağı da böyle kaydettim falan, çok eğlenceliydi. Birinci oyunun videolarında, seri videolarında belki dördüncü oyunu bitirebilirsek bir ara yüklemek isterim tabii. Çok da eğlenceli olur diye düşünüyorum. Ama gerçekten hani ilk oynayan birisi için neler hissettiğimi size anlatmak istiyorum Dragon Age evrenini seven birisi olarak. Dragon Age'de seçimlerimize göre, kararlarımıza göre hikaye bayağı değişiyor bildiğiniz üzere ve genel olarak oyun ikiye ayrılıyor. Özellikle birinci kısmını bitirdiğiniz zaman ikinci kısmını merak ediyorsunuz. Böyle bir genel bir hat var, hikayenin bir hattı var ve o hat devam ediyor. Ama verdiğiniz bir önemli karar dolayısıyla ya A yoluna gidiyorsunuz ya B yoluna gidiyorsunuz. Ben A yoluna gittiğimi düşünüyorum. Hani ilk aklıma gelen o an Hani mantıklı bulduğum kararları verdiğimi düşünüyorum. Bu sefer seri videosuna tamamen B yoluna gideceğim. O açıdan benim <laughs> için karar vermesi çok kolay olacak. Gerçekten çok çok zor kararlar vermemizi beklemiş oyun. Özellikle hani ben kafa yormayayım, bam güm dalayım diyorsanız böyle bir aman bu olsun falan dediğinizde pişman olabilirsiniz yani. O yüzden hani indirime girene kadar bekleyeceğim falan diyorsanız o arada benim videolarımı izleyin. Siz de kendinize göre karar vermeye çalışın derim. Burada da Dragon Age Veilguard ekranı bu şekilde olacak. YouTube'un aşağıda böyle barı çıktığı için ben yine altyazıları üste koyacağım. Aşağı kısımda da oyunda olan böyle şu sizinle ilgili şu an bunu düşündü tarzı yorumlar var. Onları çevirmeyi düşünüyorum aşağı. Aynı zamanda da benim böyle püf nokta olarak ekleyeceğim şeyler olacak. Hikayeden böyle bilmediğinizi düşündüğüm şeyleri eklemeyi düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. Evet, gelelim oyun hakkındaki izlenimlerime. Nihayet reklamı bıraktım. Evet biliyorum, çok reklam yaptım. Ama nihayet notlarımı alıyorum ve başlıyorum efendim. İlk izlenimim şu. Genel olarak hikayeyi sevdim aslında. Epey bir sevdiğimi düşünüyorum ama aceleye gelmiş kısımları da gördüm. Sonraya bırakılan çok az nokta vardı. Yani eklenti paketi DLC gelecek muhtemelen. Ama 5. oyunu beklemeyin der gibi bir hali vardı. Yani oyunun çok böyle bite yazmıştı. <laughs> O yüzden biraz içim buruk oynadım yani. Aa bunlar her şeyi açıklıyor ya. Ya bitirecekler ya öf falan diye oynadım açıkçası. Ama bir taraftan da hiç öğreneceğimizi düşünmediğim şeyleri öğrenmek ilginçti, güzeldi. Benim aklıma mutlaka tam böyle oturmayan şeyler vardır. Mutlaka teori üretenler daha sonra bulacaktır. Ben de o videoları izledikçe size aktarmaya devam edeceğim. Sevmediğim bir noktadan bahsetmek istiyorum hikayeyle ilgili. Önceki oyunlarda en çok sevdiğim şey benim ikinci ve üçüncü oyunda önceki oyunun verilerini alıp sonraki oyuna yansıtabiliyordunuz ve sonraki oyunda hani lafı geçiyordu. Aşırı bir şey değildi ama yani 5-6 yıl önce bütün dünyayı etkilemiş bir oyun süreci geçiriyorsunuz ve sonraki oyunda onun etkilerini hissetmenize olanak sağlıyordu. Bu çok güzel bir şeydi bence. Hani ben çok sevmiştim. İkinci oyunda da üçüncü oyunda da benim hani bildiğim, kendi yarattığım karakterle ilgili diğer karakterlerin bir şeyler diyor olması, onların etkilerinin gözlemleniyor olması falan. Çok ilginç bir detaydı. Dördüncü oyunda bunu boş verelim demişler. Hop hop gitmiş. <laughs> Onun yerine ne yapıyoruz? Üçüncü oyundaki ana karakterimizi yaratıyoruz niyeyse. Sonra üçüncü oyundaki ana karakterimizde birkaç böyle bir sahne var oyun içinde. Yani geliyor bize abilik ablalık ediyor denebilir. Biraz spoiler gibi oldu, kusura bakmayın ama. <laughs> Yani böyle çok şey vasıfsız olmuş ya. Ya onun dışında böyle ne tür büyük kararlar verdiğimizi de seçebiliyoruz 3. oyunda. Ama o kadar yani. Birinci, ikinci oyunun etkileri asla yok. 3. oyunda ne oldu Morrigan'a hiç anlamadım yani. Hani Morrigan'la ilgili herhangi bir karar vermiyoruz. Morrigan yani bizim verdiğimiz karar dışında bambaşka şeyler konuşuyor. O kısmı çok sevmedim açıkçası. Savaş mekaniği aslında benim harika olduğum bir mekanik değil yani. Ben böyle çok hızlı bir şekilde savaş oyunları oynayabilen bir insan değilim. O derece böyle bir koordinasyon yeteneğim yok. Ya oyun kanalı ama <laughs> Ve çok şükür bitirebildim bu oyunu. Ama gerçekten çok hızlı savaş mekaniği var ve hani çok zorlandım. Mass Effect 3'ün tekniğini kopyala yapıştır yapmışlar. Önceden oynadıysanız biliyorsunuzdur. Partide bu sefer 4 yerine 3 kişi var ve diğer 2 kişiyi asla kontrol edemiyoruz. Sadece emir verebiliyoruz ve o verdiğimiz emirlere göre işte kombolar falan yapabiliyoruz. Emir verdiğimiz sürede de zaman durdurabiliyoruz. Orada işte kendi yeteneğimizi de kullanabiliyoruz falan. Ama zaman durdururken mesela kendimizi iyileştiremiyoruz anladığım kadarıyla. Yani görmedim. Sanırım yok. <laughs> Sanırım yok, evet. Oyunu bitirdim ama sanırım yok. Bence çok zor olmuş ya. Hani böyle eğlenceli ama bazı savaşlar çok zor oluyor ve yani normal modda oynadım açıkçası. Ona rağmen baya baya zorlandığım boss canavarlar falan oldu. Hani büyükler falan bayağı güçlü olabiliyor. Ve babacan tavırlarıyla sevdiğimiz kankalarımızdan Varric bu oyunda da var ve oyunun bayağı en babacan kişisi denebilir yani, bayağı danışman bu sefer. Leliana birinci oyunda vardı, üçüncü oyunda danışman olarak gelmişti. Aynı kafayla dördüncü oyunda bu sefer Varric bize danışman oluyor ve Varric bizi hani psikolojik olarak koruyup kolluyor denebilir. Güzeldi aslında, yani iki oyundur zaten partide yer alıyor. Üçüncü oyunda biraz kıyak geçmişler gibiydi. İkinci oyunda herkes çok sevdi karakteri diye. Dördüncü oyunda artık hani suyunu çıkarmayalım demişler ve hani danışman kotasını almışlar. Leliana'ya ne oldu gerçekten anlamadım. Hiç oyun boyunca hiçbir yerde yok. Evet. <laughs> Evet, Veilguard neymiş diyordum. Veilguard aslında işte o ekibin üyelerinin nasıl böyle kahramanlara dönüştüğünün hikayesi. Veilguard üyelerinin birer birer kendi içlerinde, kendi hayatlarıyla ilgili çözmeleri gereken durumlar var ve bu durumlara biz el atıyoruz, onlara yardımcı oluyoruz ve ekip olarak herkes birbirinin sorununu çözmek için canla başla çalışıyor. <laughs> Böyle bir hani kardeşlik, böyle bir arkadaşlık söz konusu. Hani dünyanın sonu gelmişken herkes birbirine kenetleniyor gibi bir ortam yaratmaya çalışmışlar. Ama yani ilişkiler çok sıfırdan yüze biraz fazla fırlıyor gibime geldi. Biraz biraz bir kopuk. Keşke zaman skalası ile ilgili biraz daha böyle tüyolar verselerdi. Sanıyorum hani oyunun başından sonuna kadar birkaç ay geçiyor. Ama sanki ilk sahnede böyle saniyeler içinde bayağı kötü bir duruma dönüştürebilecek güçte bir düşmanla savaşıyormuşuz gibi bir algı yaratılıyor. Sonra geçen zamanla ilgili hiçbir şey anlamıyoruz açıkçası. Yani böyle bir sanki birinin işte bir yakını kaçırılmışken bir tarafta gidip ejderha ile savaşmak istesen falan sanki okeymiş gibi. Genelde oyunda olan garip zaman hataları bu oyunda da vardı. Biraz tuhaftı ama eğlenceli yani tabii. <laughs> Demek istediğim şeyle hiç alakasız şeyler konuşuyorum şu an. Yazdığım not şu: Varric spoiler veriyor bazen. Yani bu işte Veilguard üyelerinin hikayeleriyle ilgili. Hikayeyi ilk başlattığınızda Varric araya giriyor. Diyor ki acaba onu neler bekliyordu falan. Ne oluyoruz ya? <laughs> Allah Allah. İlgiyi canlı tutmak için mi yapmışlar, yoksa bak Veilguard üyeleri önemli olacak, bak onlara dikkat et gibi bir şey mi demek istemişler? O hikaye anlatımı biraz ilginç geldi bana açıkçası. Çok Bayılmadım açıkçası ona. Tabii ekip üyelerini bu kadar çok derinlemesine daldığımız bir durum olduğu için bir taraftan dünyanın böyle <laughs> yanıyor oluşu falan arada sanki unutuluyor gibi ya. Sanki böyle bir fazla gidiyoruz da takılıyoruz etrafta gibimize geliyor yani. Hani en azından o takılma olsa bile hani herhalde insanlar durup sadece bununla ilgilenip kafayı yemeyecekler. Okey, anladım. Ama böyle bir etkilerini sağda solda daha çok mu görseydik dedim açıkçası. Yani yine etkileriyle ilgili olaylar çözüyoruz ama biraz bir fazla kopuk geldi. Biraz sanki pozitif geldi. Fazla pozitif geldi. Daha depresif olmalıydı. Çünkü Dragon Age biraz daha böyle karanlık fantazinin oyunu. O karanlık fantaziden yine bir kopmuşuz yani. Daha böyle bir aksiyona doğru dönmüşüz. İkinci oyunda en çok eleştirilen kısım buydu zaten. İkinci oyundaki hem hızlı savaşlar hem de bu karanlık yönden çıkma olayı geri dönmüş gibi bir sürü Dragon Age hayranının şu an mutsuz olduğuna eminim yani. Bu arada her Dragon Age oyuncusunun sevdiği gibi bu ekip içindeki romantik etkileşimler tabii ki de çok önemli. Bu oyunda şey eklemişler. Kendi ekip arkadaşlarımız da birbirine yazabiliyor. Bu sefer öyle bir dinamik var. Ve hani bir ilişkiye başlayıp başlamamaları sizinle olan ilişkinize bağlı oluyor. O biraz tuhaf olmuş. Ne alaka yani, bana ne? Benden ikisi de tiksindiği için birbirlerine yaklaşmış olamazlar mı? Acaba öyle bir şey var mı? Denesek mi? Neyse, düşüneyim ben bunu, evet. Karakterleri genel olarak sevdim ama hiçbirini aşırı sevmedim şu an. <laughs> Evet. Veilguard'ın hiçbirine bayılmadım açıkçası. Bir tek Harding'i ben Dragon Age Inquisition'da çok severdim zaten. Bunda hani bir ekibin üyesi olması çok hoşuma gitti. Harding'le işte her Dragon Age Inquisition'da bir çadır kurduğumuzda, yeni bir harita açtığımızda mutlaka bir konuşurduk. O böyle bir gözetlerdi akıncı cüce bir kadın. Böyle çok tatlış bir insandı yani ve bu sefer 10 yıl sonrasında görüyoruz. Biraz daha böyle hani daha olgun, daha güçlenmiş bir halde görüyoruz ve başına bir takım garip şeyler geliyor. O da Leliana gibi bir tık katı bir mizaca sahip olmuş 10 yıl içinde. Bu arada sonradan not düşmüşüm. Yani gerçekten oyunu bitirirken hepsine çok alışmıştım yani. Çünkü o kadar çok her biriyle tek tek uzun uzun görevler yapmam gerekti ki bir anlamda ben hani zaten karakterleri Sims'te bile 5 dakika önce yarattığım karakteri içselleştirebiliyorum yani. Biraz o sanal boyutuyla ilgilenmiyorum yani, sanalmış gerçekmiş onun o kısımla çok ilgilenmiyorum. Çünkü öyle zevk alıyorum ben oyunlardan. Öyle olduğu için sonuna doğru evet epey alışmıştım hepsi. Özellikle Manfred'i biraz fazla sevdim galiba. O siz sevecek misiniz? Bakalım. <laughs> Eğlenceli bir karakter sizi bekliyor. Nasıl olduğunu göstermeyeceğim. Size spoiler vermeyeceğim o konuda. Oyun videolarında görürsünüz. Ben Dragon Age Inquisition bittikten sonra bu devam kitaplarından okumak istedim ve ilk elime geçen Tevinter Nights'tı. Sonra da elime başka bir kitap geçmedi çünkü üşendim, evet.
<laughs> Ama Tevinter Nights'ı böyle gerçekten bir solukta okumuştum yani çok eğlenceliydi. Crows diye bir suikastçı ailesi var. Antiva denen bir şehir var işte, İspanya çakması. O Antiva şehrinin koruyucuları aslında bu suikastçı aile. Antiva şehrinin herhangi bir düzenli ordusu yok. Sadece bu suikastçı aile, bütün dünyaya nam salmış bir aile. Crows Birliği ile yönetiyor Antiva'yı. Böyle hani gölgelerden yönetme kafası. İlk oyunda bayağı peşimize filan düşüyorlardı. Sürekli başımıza iş açıyorlardı. Üçüncü oyunda izlediyseniz hatırlıyorsunuzdur. Geriliyorduk falan Crows'dan biriyle konuşurken. Bu oyunda Crows'dan bayağı bir insanla tanışıyoruz. Karargahlarına gidiyoruz. En baştakilerle konuşuyoruz. Sanki 40 yıllık kankayız. İlk defa tanışıyoruz ve yani hani evet dünyanın sonu gelmiş. Evet, okey. Ama yine de biraz yani böyle bir korkutucu olmalarını bekliyordum ya. Çok acayip geldi. Çok böyle dostaneydi herkes. Oo kanka oo gel abi de hop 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 gel sana bir bıçak sap. <laughs> Kitapta bayağı entrikalı entrikalıydı çünkü hani bunda da yine bir entrika uydurmaya çalışmışlar ama artık böyle ne bileyim herhalde yazamamışlar yani bir tuhaf. Oyunlardaki gerçekçiliği bazen seviyorum, bazen sevmiyorum. Bu gerçekçiliğin dozunu bir tık arttırdıkları bir durum ve bu sefer sevdim. Şöyle, bu oyunda zor kararlar veriyoruz ve önceki oyunda da hani zor kararlar verdiğinizde ekip üyeleri tek tek sizi yargılıyordu. Her birinin aynı konuyla ilgili farklı görüşleri olabiliyordu ve hani size olan sevgisi azalabiliyordu. Bu sefer bu kararlardan doğrudan fazla fazla etkilenen karakterler oluyor. O yüzden geri dönüşü olmayan şeyler yapmış olabiliyorsunuz maalesef. Evet, ilk oyunumda 3 kişiyi katlettim. <laughs> Umarım bu oyunda birilerini kurtarabileceğimi umuyorum ama çok da mümkün gibi durmuyor. Bakalım o B yolunda neler olacak. Ama yani hani depresyona falan girip ekibi bir süre bırakmalar falan böyle ilginç şeyler var. O yüzden bu gerçekçiliğin dozunu bir tık arttırmalarını bu yönden beğendim. Birinci oyunda da aynı Veilguard gibi aslında böyle çok alelade biriydik. Herhangi birisi olayların ortasında buluyordu kendini ve hani çok aşırı bir gücü yoktu yani. Hani Grey Warden oluyorduk ve Grey Warden'ın özellikleri neyse oydu yani, böyle bir inanılmaz bir yeteneğimiz yoktu. Ama yine de bir böyle bir sona doğru bir karargahımız olduğunda bir kıyak geçmeler oluyordu oda konusunda falan. Kenar köşe değil de bayağı hayvan gibi bir oda veriliyordu falan. İkinci oyunda malikanemiz oluyordu. Üçüncü oyunda kalemiz vardı. <laughs> Kalenin en janjanlı yerini bize koymuşlardı ve bizi işte yargıkar ilan etmişlerdi falan. Bayağı böyle bir çıtayı yükseltiyorlardı. Bu sefer de hani ana operasyonları sürdürdüğümüz bir karargah var ve bu karargahta böyle herhangi bir odayı vermişler. Onu çok sevdim. Hani böyle bir rastgele herkesin odası var. Herkesin böyle bir küçük evi falan var ve hani orada herhangi bir yere vermişler yani. O hoşuma gitti. Daha eşit, güzel olmuş bence. O hani sen de onlardan birisini hissettiriyor ve onlar dediğim hani zaten olağanüstü insanlar toplanmış durumda. Senin de hani o seviyeye çıkman gerekiyor eşit olabilmek için. Zaten hani aşağıda başlıyorsun gibi bir şey. O ilginç bir şey yani, çok eğlenceli bir durum bence. Bugüne kadar bütün Dragon Age oyunlarını oynamış, özellikle 3. oyunu çok oynamış insanların 4. oyunu gördüklerinde ilk tepkilerinin bu insanların kafaları niye büyük olduğuna <laughs> emin <laughs> Ne biçim animasyon yapmışlar. Yani biraz böyle bir fazla pürüzsüz galiba yüz hatları falan. Bir gariplik var. Işıktan mı falan, ışık mı fazla acaba anlamıyorum çok da animasyondan ama bir Disney havası var yani. Böyle bir tuhaf geldi bana karakterler. Yani bitirdiğimde bile Emric'in koca kafası aklımda hala yani en çok aklımda olan şey niye bu adamın bu kadar kocaman bir kafası var? <laughs> Hep bunu düşündüm yani. Ve karakterimi yaratırken özellikle o kafa kaydırıcısını böyle olabildiğince böyle sıkıştırmaya falan aldım ki hani böyle biraz daha düzgün, mantıklı görünsün şu an hani gördüğünüz karakterim o. Yani bu en sıkıştırılmış hali. Niyeyse böyle kafaları büyük yapmak istemişler. Çok anlamadım açıkçası. Biraz bir şey ikna ediciliği azalmıştı. Nev diye bir karakter var mesela, sürekli TRT şarkıcısı gibi böyle duruyor. <laughs> Evet, başka bir nokta, EA'in herhangi bir oyunu çıktığında bugsız olmuyor. Yani bir bozuntusu olmadan çıkmıyor. Bunda da bazı noktalarda özellikle menü kısmında bozukluklar vardı. Birkaç tane önemli sahnede 3 boyutlu karakter bozuldu. Kameranın önünde durdu falan. Hiçbir şey anlamadım sahneden. <laughs> Çok rahatsız oldum yani. Bir taraftan da güldüm ama hani daha çok rahatsızlık vericiydi. Bunları umarım yakın zamanda çözerler. Hemen bir yama yaparlar diye umuyorum. Bu kısımda savaş mekaniğine döneceğim biraz. Yani çok karmaşık duygular içindeyim. Hala öyleyim. Daha böyle taktiğe dayalı bir şeyi tercih edeceğimi düşünüyordum açıkçası. Ama bu seferki böyle Mass Effect 3 çakması sistem. Yani sevdim aslında. Mass Effect'i ben genel olarak sevmemiştim. Çünkü böyle pew pew yani. Hani o zaten silah kullanmayı çok sevmem ben. Ateşli silah kullanmayı sevmem oyunlarda. Böyle teknolojik oyunları da çok sevmem. O yüzden Mass Effect'i sadece hani Dragon Age ekibi yapmış hani güzeldir herhalde diyerek oynadım ve hani evet eğlenceliydi. Ama böyle savaş kısmını çok sevmemiştim açıkçası. Savaş mekaniği de zaten Dragon Age 4 gibi çok hızlı gelmişti, zorlanmıştım. Ama bu sefer hani böyle daha orta çağ seviyesinde silahlar olduğu için, bu bol bol büyüler falan olduğu için bayağı eğlenceliydi. Herhalde en üzüldüğüm kısım taktik kısmını tamamen <laughs> boş vermiş olmaları. Yani bambaşka bir taktik kafası var bu seferki oyunda. Ama o ilk oyunda gördüğümüz ve hani insanların sürekli EA'yi hani oraya dönün, taktiğe dönün demelerine rağmen EA'in asla buna dönmemesi ilginç yani. Hani tek tek taktikleri verip savaşı tamamen durdurup hani sen buna saldır, sonra ben gideceğim ona bunu yapacağım, sonra da o gelecek ona bunu yapacak falan. Bu derecede böyle tane tane ayarlayabiliyorduk ilk oyunda. Onu tamamen boş vermişler. Sadece böyle belli başlı saldırılar birbirine combo yapabiliyor ve combo animasyonu tamamen aynı. Özelliği de tamamen aynı. Çok sıkıcı yani. Hani ilk yaptığınızda böyle wow combo falan oluyorsunuz. Sonra böyle bir 500. kez yapınca artık <laughs> kusasınız geliyor yani. Çünkü hiçbir özelliği yok. Zaten hani kocaman bir skill tree var. Skill tree içinde, yani yetenek ağacı içinde çok az özellik var aslında. Çok az özellik açılıyor. Hani böyle çok fazla pasif özellik var. Önemli şeyler var ama yani göreceğiniz animasyon aslında bayağı bir kısıtlı, böyle biraz aceleye geldiğini hissettirdi bana oyun. Keşke taktiklerle ilgili biraz daha böyle değişik animasyonlar falan olsaydı. Yani genel olarak bir patlama efekti var ve mesela dondurulmuş düşmana elektrik bıçağı saplıyorum. <laughs> Patlıyor yani.
<laughs> Öyle salak bir şey yani. Bu dediğim kısım biraz spoilerlı olacak. İstemiyorsanız, seride görmek istiyorsanız atlayabilirsiniz. Sona doğru her karakter için önemli kararlar vermek gerekiyor. Buna göre ekstra yetenek ve zırh kazanıyor her karakter. Bence güzel bir artı olmuş. İyice derinlemesine inceliyoruz karakterleri bu şekilde. Zırhların açıklamalarında böyle başka özellikler var falan filan. Yine oyunla ilgili başlamamış, hikaye bilmemiş olanlar için yine spoiler olacak bir şey. Ama Solas'ın aklımızda böyle kapana kısılmış olması ilginç bir detay. Gerçekten hiç aklıma gelmemişti. Özellikle spoiler almadığım için çok böyle hani zevkle durumu takip ettim, ne olacağını merak ettim falan. Ama yani kafasında böyle bir elf tanrısı olduğu için diğer elf tanrılarına karşı durabilmemizin tek yolu aslında bizim ana karakterimiz gibi duruyor. Sanki ana karakteri biraz fazla öne atıyorlar gibime geldi. <laughs> Hani diğerleri gayet yetenekli savaşçılar falan, her biri alanında uzman. Ama yani ana karakterin onları yönetmesine nedense izin veriyorlar ve öne atılmasına izin veriyorlar. Bu kısım biraz saçma olmuş. Çok beğenmedim onu, evet. Ayrıca Lyrium Hançeri diye bir şey var. Onun verdiği yetenekler güzel, hoş, hoşuma gitti. Evet, savaşırken eğlenceliydi. Ama neden sürekli yanımızda? O kısımda çok belli değil. Sanki daha böyle emanet edebileceğimiz birileri vardı gibime geliyor ki yani ara sahnelerde göreceksiniz. Sık sık hani sen bunu al, sen daha iyi kullanıyorsun falan diyor karakter. <laughs> O zaman niye sen de? Zaten tutma yanında yani. Kaybedeceğim bir şey olacak. Hani bir süre sonra evet bizim taşımamız gerekiyor. O öyle bir hikaye evriliyor ama o zamana kadar biz taşımasak daha iyi değil miydi yani diye düşündüm. Ve ilk oyundan beridir başımızın belası olan Blight bu oyunda da bol bol var ve Blight'ın ilk haline dönüyoruz. İlk hali de işte mide bulandırıcı, bayağı hastalık gibi bir şeymiş ve fazla mide bulandırıcı. Hani o karanlık fanteziye dönelim diye mi kastınız bilmiyorum ama yani güzelim yerlerin içine ediyor sadece. Hani böyle bir karanlık atmosfer falan yaratmıyor açıkçası. Bir tek o Grey Warden'ların olduğu Anderfels denen yer var. Orada böyle bir karanlık bir atmosfer verdi bana açıkçası. Onun dışında bu Necromancer'ların olduğu, ölü büyücülerin <laughs> olduğu yer var. Böyle mezar anıt gibi bir yere gidiyorsunuz. Orada bile hani Blight'ın etkisi yok gibi bir şeydi yani. Zaten hani korkunç bir ortam olduğu için. O bile çok korkunç gelmedi açıkçası. Böyle hani ruhların fısıltılarını falan duyuyorsunuz arada. Öyle bir mezarın içinde dolanıyorsunuz. Devasa bir mezarın içinde buluyorsunuz. Mezar labirent gibi bir şey. O bile korkutucu bir ortam değildi ya. Hani o riski almak istememelerini çok garip buldum açıkçası. Yani oyunun temasından böyle bir koşarak uzaklaşma hissi vardı gibi. Ha, ufak bir detay not almışım. Çok hoşuma gitti çünkü. Böyle bütün oyunlarda, yani çoğu oyunda böyleydi bu zamana kadar. Karakterlerle beraber bir yere yürüyorsunuz ya, orada arkada iki karakter birbiriyle muhabbet ediyorlar. Ve hani bunlar muhabbet ederken bir şey olursa, böyle bir savaş başlarsa falan o muhabbet normalde kesilir. Sonra işte savaş bittikten sonra yine muhabbet devam eder ama önceki oyunlarda sıfırdan başlardı hep muhabbet.
Şimdi hani yeni oyunlarda belki de daha defakto bir şeydir <laughs> yani daha çok oluyordur. Ama ha, ne diyorduk ya falan diyorlar ve devam ediyorlar. Kaldıkları yerden devam ediyorlar. O çok hoşuma gitti. Çok basit bir şey çünkü hani neden yapmıyorlar ki falan diye düşünüyordum senelerdir. Nihayet yapılmış olması hoşuma gitti, evet. Son pakette eklenti paketi olarak gelebilecek şeylerle ilgili düşündüğüm şeyler. Birkaç tane böyle ruhlarla ilgili böyle bir şeyler buldum oyun içinde. Onlar sanki bir şeylere işaret ediyor gibiydi. Böyle bir eklenti paketiyle bu olayın derinliklerine inebilirsin tarzı bir şeyler hissettirdi bana. Onun dışında Leliana'nın olayını hiç anlamadım. Leliana'ya ne oldu? Leliana neydi? Onu keşke çözselerdi, çözmek isteselerdi. <laughs> Onu merak ediyorum. Onun dışında oyunun sonundan sonra işte elflere ne olacağı ile ilgili bir şeyler olabilir. Özellikle hani böyle elfleri 10 senedir yöneten ve elfleri gaza getiren, isyana sürükleyen ve güçlendiren bir Solas olduğunu düşünüyoruz bu oyunda. Ama elflerin hiçbir önemi yok oyun boyunca. Yani çok acayipti yani. Böyle evet, Arlatan ormanında bir takım elfler var. Buydu yani. Hani daha başka bir şey çıkacak mı? Elflerin hayatları nasıl değişecek bundan sonra? Onunla ilgili bir şey olabilir diye düşündüm. Bu sefer Titanlarla ilgili bir şeyler de gelişiyor ama onu sanki bitirdiler gibi. Sanki böyle bir saçma salak bitirdiler gibi. <laughs> Evet, devam edecekmiş gibi değil. Devam ederse de belki Leliana ile ilgili bir şey çıkarsa orada devam eder diye umuyorum. Ama madem Engizisyon'u yaratabiliyoruz, Yargıkar yaratabiliyoruz. Yargıkar'la ilgili bir şey de çıksa hoş olabilir. Morrigan'a ne oldu bundan sonra onu da merak ediyorum. Bir de bir noktada hani belki de Thedas kıtası hani sadece dünyanın küçük bir kısmıdır. Belki de bilmediğimiz kocaman bir dünya vardır deniyor. O da acaba başka bir oyun veya DLC için bir göz kırpma mı, öyle bir umut mu tasarım ekibi açısından diye de merak etmedim değil. Evet, bu oyunu çok sevdiğim için çok heyecanlıyım tabii ki de seriye hemen hemen başlamak istiyorum. Ama geçenlerde de yorumlarda yanlışlıkla isyan ettiğim üzere <laughs> evet, çok ters zamanıma denk gelmişti. Evet, tam zamanlı bir işte çalışıyorum ve arada böyle işte bel boyun ağrıları falan çekiyorum. O yüzden böyle video yüklemelerim falan aksıyor. 33 yaşında çok yaşlı bir insanım. O yüzden oturup video çekebildikçe, zaman ayırıp düzenleyebildikçe Dragon Age Veilguard videoları yakında başlayacak. Umarım bir noktada Türkçesi de çıkar da beni rahatlatırlar. <laughs> Ama çıkana dek ben de Türkçe çevirilerimle sizi taçlandıracağım. Umarım güzel çevirebilirim. Çeviriyle ilgili önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de onlara bakarım. Evet, videoyu çok uzattım galiba, o yüzden kaçıyorum. Bye.